Fizyoloji podcast serimizde dördüncü ünitemiz olan sindirim sisteminin giriş kısmıyla başlıyorum. Sindirim sisteminin önce histolojisinden konuşacağız. Histolojisi oldukça önemli. Neden? Çünkü histologlar da çok seviyor. Yani farenin bağırsağından, özefagusundan kesit almayı, işte meşhur epitel, lamina propria, muscularis mucosa, altında submucosa, muscularis externa ve serosa dediğimiz o meşhur tabakalama hep sindirim sistemindedir. Bu yüzden histologlar çok sever. Sorusu da histolojiden gelir. Fizyo sorusu az gelir. İşte biraz mide asidinden falan gelir. Konuşacağız. Histolojik olarak hava değen yerler genelde çok katlı yassı epiteldir. Ama bunu bronşlar hariç diyorduk. Yalancı çok katlıydı. Sekretuar noktalarda da tek katlı prizmatik bir epitel göreceğiz. Bu yüzden sekresyon yapan yerlerde tek katlı prizmatik epitelin tümörüne de biz adenosea diyeceğiz. Adeno bez anlamına gelen adenosea, midenin adenoseası gibi sindirim sistemindeki birçok kanser adenosea dememizin sebebi de bu tek katlı prizmatik epitelden geliştiği için. Ama hava değen yerler çok katlı yassı, işte örneğin dil, özefagus ve rektumun distali diyebiliriz. Bu arkadaşlar dille başlayalım sindirim sistemine. Epiteli çok katlı yassı. Önünün dokunma duyusunu 5. sinir alıyor. Ön 2/3'ün tadını da 7. sinirin korda timpani dalı alıyor biliyorsunuz. Arka 1/3'ünün de hem dokunmasını hem tadını glossopharyngeus alıyor. Dilde papillalar var. İşte filiform papilla dokunmayla ilgili. Fungiform papilla mantarımsı tat tomurcuğu içerebilir ama en önemli papilla circumvallat papilla. En çok tat tomurcuğunu burası içeriyor ve içerisinde yapısında von Ebner bezleri var. Von Ebner bezleri lingual lipazı sentezliyor. Von Ebner bezleri bazen direkt Ebner bezleri de denebilir. Buradan soru bekliyoruz. Yani tek görevi hemen hemen sirkumvallat papillayı ıslak tutmak. Çünkü tastantlar yani tat molekülleri tükürükle eritilmelidir tat tomurcuğundan alınması için. Bazen bazı kaynaklar işte foliat papilladan da bahsedebilir ama genelde rudimenterdir. Tat duyusunda arkadaşlar birkaç tane kanalımız var. Bunlardan size bahsedeceğim. Acı, tatlı ve umami tatları genelde GQ kanallarıyla ilişkilidir. Buralarda gustusin proteinleri kullanılıyor. Gustusin en azından bir yıldızı hak eder, hiç sorulmadı. Hücre içi kalsiyum artışı oluyor. Hem acıda da hem tatlıda da. Ama acı tabii çok önemli. Acı bizi hayatta tutuyor. Hangisi acı demek aslında doğada hangisi zehirlidir demek. Bu yüzden acıyla ilgili birçok reseptör tanımlandı. Örneğin T2 reseptörü var. Tatlı reseptörü de T1R2'dir.
Böyle T1 tatlı, T2 acı diye aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Umami tatı genelde mGluR4 reseptörlerini kullanıyor. İşte mGlu'yu monosodyum glutamat olarak kısaltıyorlar. R4'te reseptör 4 gibi düşünebilirsiniz. İşte acı, tatlı, ekşi, umami dördüncü tatın reseptörü gibi. Özel olarak glutamatla da uyarılıyor. Ekşi tat ve acı tatta arkadaşlar potasyum kanal blokajı da olabilir, uyarılabilir. Ekşi tadın asitle uyarıldığına dikkat edin. Buralarda HK pompaları var. Tabi tuzlu tat en kolayı, sodyum duyarlı NH'lar var. Sonuçta tuz sodyum. NH da aslında epitelyal sodyum kanalının kısaltılması demek. Epitelyal Na kanal gibi düşünün. Sonuç acı, tatlı ve umami bir grup, acı ve ekşi bir grup gibi düşünebilirsiniz. Tuzlu da bambaşka bir grup gibi düşünebilirsiniz. Tat merkezi nükleus solitarius'tur arkadaşlar. Yutma ve kusma merkezlerine, solunum merkezlerine oldukça yakın. Hemen hemen hepsi aynı yerde arkadaşlar. Dikkat. Tükürük bezlerini konuşalım. Parotis en büyük tükürük bezi ve diğer tükürük bezlerinden iki farklı önemli farkı var diyeyim. Sorulabilecek iki farklı özelliği var. Birincisi ektoderm kökenli olması. Dikkat, submandibularis veya sublingualler hepsi endoderm kökenliyken parotis ektoderm kökenlidir. Bir de diğerleri seromüköz bezlerken ya da işte mükoseröz, mixed bezlerken parotis saf seröz bir bezdir. Tükürüğün %20'sini salgılar. İçinde fasyal sinirinde dallandığını biliyorsunuz. Submandibular bez seromüközdür. Tükürüğün %70'ini oluşturur. Ben genelde bunu vezikula seminalis'e benzetiyorum. Dikkat edin, mesela ejekulatın %70'ini ne oluşturur diye ya da çoğunluğunu ne oluşturur diye geçenlerde soru geldi. 2018 ya da 19 olması lazım. Kolay bir soruydu. Ama histologlar bunu soruyor. Niye? Çünkü parotis prostat büyük bir bezken vezikula seminalis ondan daha fazla ejakulata etki ediyor. Aynısı tükürükte de geçerli. Parotis daha büyük bir bezken submandibularis %70'ini oluşturuyor. Dikkat. Bu seromüköz bezlerde Gianuzzi yarım ayları var. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Submandibularis'in kanalı Wharton kanalıdır. İlginçtir, bir de Warthin tümörü vardı, hatırlayın. Alakaları yok ama Warthin tümörü sigarayla ilişkili tükürük bezi tümörü belki patolojide karşınıza gelir. Ama arkadaşlar yine ayrı bir bilgi vereyim size. Bunu dusçular daha iyi bilir ama genelde en çok tükürük istirahat halinde submandibularis'ten salgılanırken yemek esnasında en çok tükürük parotisten gelir. Saf seröz olduğu hiç sorulmadı. Bu yönüyle de pankreasa oldukça benziyor.
Genel bir GİS histolojisi konuşalım arkadaşlar. GİS'in hemen hemen GİS bir kanal. İşte gastrointestinal sistem. Genelde dikkat ederseniz gastrointestinal diyorum. Özofagus'tan başlatmıyorum. Özofagus resmen toraksın organı. Periton bile yok. Gastrointestinal sistem. GİS dediğimizde artık mideden başlattığımızı unutmayın. Histologlar olarak böyle söylüyoruz. Hepsinin bir serozası var. İşte damarlardaki o tunica adventitia tabakası gibi en dıştaki seroza genelde visceral periton oluyor. Seroza kısmında Meissner plexusları olabilir. Muscularis externa tabakasında da Auerbach plexusları olur. Meissner salgı ile ilişkili. Auerbach'ta arkadaşlar genelde peristaltizm ile ilişkili. Pardon, yanlış söyledim. Seroza'da değil. Meissner'ler submukoza'da olur. Daha içeride olur. Meissner plexusu. Ya Meissner bir histolog genelde bulduğu yerlerde ismini vermiş. İşte bir deride de Meissner var. Unutmayın. Submukoza'da salgıyla ilişkili olduğunu unutmayın. Auerbach peristaltizm ile ilişkili. GİS'in arkadaşlar aksiyon potansiyelinde bir yavaş dalga var. Bunu lütfen unutmayın. Nedir? GİS'in aksiyon potansiyeli genelde dikensi dalgalarla oluyor ama bir tonus ayarlayan yavaş dalga da var. Bunu biz NST çekerken uterusta da görüyoruz. Pek bir anlamı yok. Tonusu gösterir ama gerçek anlamda bu tonus önemli. Bu olmazsa gastrointestinal sistemin mukozası kanamaya başlar. Yani ciddi anlamda kanlanan organlardır. GİS'in yavaş dalgaları olmazsa, yani bu kajal hücrelerden çıkan yavaş dalgalar böyle hafif bir tonus oluşturmazsa, kendini salarsa, atoniye girerse tıpkı uterus gibi kanar. Bu önemli. GİS'in arkadaşlar bir de dikensi dalgaları var. Bu yıllar önce soruldu. Dikensi dalgalar gerçek aksiyon potansiyelidir. Buradaki en önemli kanal da voltaja duyarlı kalsiyum kanallarıdır. Gastrointestinal sistemin pacemakerları ise kajal hücreleridir. Epeydir buradan da soru gelmedi. Bekliyoruz arkadaşlar. Kajal hücrelerine lütfen bir yıldız atın, bir not alın. GİS hareketleri arkadaşlar öncelikle peristaltizm için yemeğin şart olduğunu bilin. Yani bir katı bir şey olacak orada, bir şey iletilecek. Besin ileri doğru iletilirken hep ileri kompartmanların önünün gevşemesi lazım. Bunu yapan da nitrik oksit ve VIP salgılayan meşhur işte hücrelerdir. Bu hücreler VIP salgıladıkça önümüzdeki sfinkterler, önümüzdeki alanlar gevşemeli ama Arkamızdaki kompartman da kendini kasmalı ki bu katı besinler ileriye doğru gitsin. Bunu yapan da asetilkolin ve substance P'dir. Yani bu dördü arasında bir denge var. Yemek yokken, hiçbir şey yokken hafif kasılmalar yapan migrating komplekslerdir. Bunu yapan meşhur molekül de motilin. Motilin de 2016'da soruldu. İşte hatta geçen TUS eritromisinle olan ilişkisi de soruldu. Farmada değil, direkt bizde çıktı. Yani motilin agonisti eritromisin de meşhurdur arkadaşlar. Tekrar gelebilir çünkü bir ara domperidon vardı motilin agonisti ama o yasaklandı, toplatıldı. Şu an eritromisin verebilirsin. İşte diyabetik gastroparazisi var. Ara ara migrating kompleksler lazım yemek yokken. Bunu da arkadaşlar motilinle yaparız. Eritromisin bunun agonisti. Pharynx ve özefagus hava değen yerler. Buralar çok katlı yassı epitelle devam ediyor. Pharynx'ten itibaren istemli yutma sona erer arkadaşlar. Buna dikkat edin. Özefagusun aşağı kısmında ise kontrollü çizgili kaslar sona erer. Yani biz özefagusun ortasından itibaren tamamen düz kaslara kendimizi veriyoruz. Bu yüzden özefagusla ilgili meşhur sorudur işte. Çizgili kasları tutan bir kas hastalığı özefagusun neresini tutar? İşte atıyorum skleroderma tutarsa nereyi tutar? Polimiyozit tutarsa nereyi tutar? Gibi patolojik sorular gelebiliyor. Çok da ender görülen tutulumlardır. Özefagusun alt sfinkterini de VIP ve ONO açıyor. Bunlar açmazsa, bunlar eksikse, bunu salgılayan ganglion hücreleri eksikse eksik gevşeme hastalığı olur. Zaten kalazis gevşemek demek. Akalazya eksik gevşeme. Bu da soruldu 2016'da VIP eksikliği ya da işte akalazyanın patogenezinde ne vardır diye direkt bizde soruldu arkadaşlar. Tabii yine dikkat edin, bunların kandaki eksikliğinden bahsetmiyorum. Böyle bir hipokalsemi gibi bir şey değil bu. O bölgede lokal olarak VIP salgılayan ganglion hücrelerinin eksikliğiyle özefagusun alt sfinkteri açılmayacak. Akalazya bu arada bir yaştan sonra çoğunuzda oluyor. Sıvı içerken böyle birkaç yudumdan sonra tıkandığını hissederseniz sıvılarda daha çok görülüyor. Kusma farinks ve özefagusla ilgili ama duodenumdan bile uyarılar gelebilir. Kusma merkezi yine nucleus tractus solitarius'a çok çok yakın. Burada yutmaya ek olarak fasyal sinirde rol alabiliyor. Mesela yutmada 5, 9, 10, 12 varken kusmada 5, 7, 9, 10, 12 olabiliyor. Asetilkolin ve substance P'nin kasması da arkadaşlar 2017'de soruldu. Bunlar özefagusun sfinkterini kasıyor, peristaltizmde kasıyor. Bunlar önemli ve sürekli de soru olarak geliyor arkadaşlar. Basit sorular gelebiliyor. Lütfen kaçırmayın.
Mide mukozası aside korunaklıdır. Bu yüzden bol prostaglandin E, bol bikarbonat, mukozal bir tabakayı aside karşı koruyacak. Çünkü inanılmaz asidik bir ortam mide. Gerçekten boş mideyle kusan bir hastanın bütün ağzının, böyle özofagusunun, dilinin, her şeyinin yandığını biliriz. O gelen sıvı da ciddi anlamda çok tahriş edici bir sıvı. Parietal hücreler bu asidi salgılıyor. Gerçekten çok önemli bir şey yapıyor parietal hücreler. Ve bu yüzden ciddi anlamda mitokondrisi var. Ciddi anlamda enerji harcıyor. Kıpkırmızı hücreler bunlar. İntrinsik faktörü de parietal hücre salgılıyor. Esas hücre ise şef hücre genelde midenin en önemli enzimi olan pepsinojeni salgılıyor. Bir de gastrik lipazı salgılıyor. Asidi salgılatan, salgısını daha çok arttıran vagustur. Vagusun uyarıları, yani asetilkolin uyarıları. Gastrin hormonu ve histamindir. Histamin bu bölgede cidden mide asidini arttırır. Bu yüzden Ulkuran gibi bazı mide asidini azaltan ilaçlar aslında antihistaminiktir. Bu anlamda bu ifadeyi kullanabiliriz. Yanlış olmaz. Dikkat, burada önemli bir bilgi. Geçenlerde genel cerrahide sormaya çalıştılar ama beceremediler. Lütfen bunu unutmayın. Vagus gastrini direkt uyarmaz. Gastrin releasing peptit diye bir GRP diye bir peptit salgılar. Bu GRP gidip gastrin salgılatır arkadaşlar. Bir de burada genelde histaminin reseptörü H2'dir. Asetilkolinin reseptörü M3'tür. Ama gastrinin reseptörü CCK reseptörüdür. Yani kolesistokinin reseptörüdür. Gastrinin kendi reseptörü yok. CCK reseptörü üzerinden mide asidini arttırıyor. O genel cerrahide sorulan o soruyu bizim kaynaklarımız iptal ettirmişti mesela. Bu bazen olabilir. Aynı farklı bir kaynaktan geliyorsa soru bizim kaynağımızla çelişiyorsa biz de iptal ettirebiliyoruz. Peki arkadaşlar, pompayı direkt inhibe edersek biz asidi nasıl inhibe ederiz? HK pompasını, proton pompasını inhibe ettiğimiz bu prazolla biten ilaçlar, işte meşhur lansoprazol, omeprazol. Bunlar direkt pompayı inhibe ettiği için arkadaşlar ciddi anlamda asidi en güçlü inhibe eden ilaçlardır. Biz de bunları çok kullanıyoruz. Yani mesela size şu sorulsa, ya hocam hastaya Lansor mu verelim yoksa işte Famodin mi verelim? Atıyorum, başka ne olabilir? Ya da IV olarak omeprazolü mü yapalım IV? Ya da neydi, başka bir IV daha vardı değil mi? Çok sık yapıyorduk. Şimdi aklıma gelmedi ama sık, yani acilciler daha iyi bilir. PPI söylüyorum. IV PPI mi yapalım yoksa Ulkuran mı yapalım? Gerçi Ulkuran toplandı da işte o ekipten bir şey mi yapalım dediğinde cevabımız arkadaşlar genelde PPI'den yana olsun. Pompayı en güçlü inhibe edenler PPI'lardır.
Geçiyorum buraya arkadaşlar. GİS medyatörlerinden size bahsedeceğim. GİS medyatörlerini de bitirip ince bağırsakta molamı vereceğim. Ya GİS medyatörlerinde arkadaşlar Ganong'da 2 sayfadır bunlar. Tamam mı? Ya çok basit 2 sayfa, yani bunun fotoğrafını bile paylaşabilirim. Özellikle şu 2014, 15, 16, 17 o dönemlerde var ya, iki sınavda bir soru geldi buradan. Sonra bir ara mola verdiler. Bu aralar yine soruyorlar. Patolojide de karşımıza gelebiliyor. Buraya lütfen özen gösterin arkadaşlar. Şimdi medyatör dediğimiz şey de genelde yakın yere etki eden hormonlar bunlar. Yani çok kana karışmayan, hemen çevresine etki eden. Bir, CCK'dan bahsedelim. Kolesistokinin. Birinci etkisi arkadaşlar zaten kolesistokinin safra kesesini kasan bir hormon bulunmuş. Bu hormon arkadaşlar bir ara duodenumdan da salınıyordu. Hafiften pankreastan da salınıyor. Yani o bölgeden kendi hücresini bulursa salgılanıyor. Bu medyatörlerin artık tek bir yerden salındığını düşünmeyin. Yani tiroid hormonu suprarenal bezden salınmaz değil mi? Bu çok basic bir bilgidir. Ama GİS hormonlarında böyle değil. Mesela duodenumun sevdiği bir hormon biraz ileride jejenumdan da salınabilir. Pankreasın bazı yerlerinden de salınabilir. Somatostatin gibi. Arkadaşlar CCK safra kesesini kasıyor ve pankreatik lipazın en güçlü aktivatörüdür. Çok etkili bir hormon. Yağlar yediğin zaman CCK salınacak. Safra kesesini kasacak ve pankreatik lipazı arttıracak. Bir diğer etkisi de mideyi yavaşlatır. Dikkat, bu yüzden yağlı yiyince mide boşalmanız gecikir. Safra keseniz kasılır. Böyle mide içi biraz rahatsız olur. Midede bir şeyler kaldıkça ağzınıza acı su gelme, regurjitasyon olayı artar arkadaşlar. Ve CCK'nın değişik bir etkisi de var. Santralde uyku getirir. Yani yağlı yedikten sonra çok ciddi uyku basmasının sebebi de CCK'dır. Hafif analjezik etkisi de var. Dikkat, CCK ve monitör peptit arasında da bir pozitif feedback var. Buna da dikkat edin. Yıldızını atın. Diğer meşhur ismi pankreozomindir. Ve iştahı da azalttığı için buna anoreksin de denir. CCK ciddi anlamda önemli bir molekül. VIP arkadaşlar özefagusun alt sfinkterini gevşettiğini söylemiştim ama Mayıs 2011'de bunun bronşu da gevşettiği soruldu. Güçlü bronkodilatördür. Lümene sıvı salgılar. Bu yüzden vipomaların tümörleri genelde aşırı ishalle gelir ve ilginçtir. Vipoma hastaları, işte Werner Morrison sendromu da deniyor. Vipoma hastaları çok güçlü hipoklorhidri ile gelir. Yani evet bir hasta var, tümör bulundu, tamam aşırı ishal var dedi. Ya hala gastrinoma, glukagonoma da olabilir, ishal yapabilir. Evet geldi geldi bir de dedi ki hipoklorhidri. Demek ki mide asidini de çok ciddi azaltıyor. Bir de ben olsam yanına şeyi de koyardım. Astımı olan hastanın Bronkodilatör kullanım ihtiyacı azalıyor. Bu hangi tümör olabilir diye. Astımı iyileştiren tümör VIPoma, Verner Morrison sendromu. Küçük stajlarda 2015'te soruldu. 2011'de de bronşu gevşettiği fizyoda soruldu. Birkaç tane daha kaldı arkadaşlar medyatörümüz. GIP, gastrik inhibitör peptit. Bu da yakın zamanda soruldu. Mideyi inhibe ediyor isminden anlaşılacağı gibi ama insülin salgısını da inanılmaz arttırır. Hatta böyle hafif şekerli bir şey yedikten sonra şeker kana karışana kadar, şöyle böyle olana kadar insülinimiz hemen artıyor. Bazen arkadaşlar bunu kaçırıyor. Hocam işte ben hafif bir tatlı yedim. Ya kana karışmasıydı, şuydu buydu, insülin çok sonra salınması lazım. Ben niye tekrar acıktım? Bunu yapan GIP'tir arkadaşlar. Zaten GIP üzerinden şu an inanılmaz ilaçlar üretiliyor. Diğer ismi meşhur insülinotropik hormon ya da glukozla redükte edilen insülinotropik hormon diye 2016'da soruldu. Dikkat edin arkadaşlar. Benim beklediğim soru peptit YY. Bunu lütfen yazın. Peptit YY. Yağ cevap olarak salınır ve jejenumdan salınır. Mide asidini baskılar, midenin boşalmasını baskılar, iştahı azaltır. Hala nasıl sorulmaz aklım almıyor arkadaşlar. Burada sorulmayan tek bu kaldı. Devam. Son iki medyatörümüz grelin. Mideden salınır arkadaşlar grelin. Hatta parietal hücrelerden salınıyor. Dikkat edin. Bazı kaynaklarda epsilon hücrelerden sentezlenir diye de bir ifade var. Bu haliyle sorulmadı. Dikkat, iştahı açar grelin. Hatta biz bazen midesini küçülten hastalarda iştah kaybını çok çabuk bekliyoruz. Grelin azaldığı için arkadaşlar. Bir de kendisi büyüme hormonunu arttırır. Çok ilginçtir. Yani bu haliyle soru olarak karşınıza gelir. Bir GİS medyatörünün growth hormonu arttırdığı arkadaşlar. Growth hormone releasing gibi düşünüp GH bu grelinin ilk iki harfinden bunu çıkarabilirsiniz. Lütfen dikkat. Son olarak arkadaşlar sekretin ilk bulunan tarihi medyatör böyle 20. yüzyılın başlarında bulunuyor. Adı bile ne kadar kolay, farkındasınızdır. Sekretin aside cevap olarak pankreastan bikarbonat sekrete ettiren hormon. İlk bulunan GİS hormonu. Arkadaşlar burada molamızı veriyoruz. İkinci dersimizde ince bağırsak, kalın bağırsak, karaciğer falan konuşacağız. Bu şekilde bitireceğiz.